Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Evet dostlar, bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'i inceleyeceğiz. Arkadaşlar güzel haberlerimiz var. Elon Musk tweet attı. E, Dogecoin, pardon Shiba Coin için yeni sözleşmeler, yani anlaşmalar toplandı, imzalar toplandı diyeyim daha doğrusu. Hemen onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar videomuzda. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoma like atarak bana büyük destek olabilirsiniz. Videoda söylediğim kelimeler, kurduğum cümleler yatırım önerisi ve yatırım tavsiyesi değildir dostlar. Tamamen kendi görüşlerim ve kendi yorumlarımdır. Ee, her şeyi siz kendiniz yapın arkadaşlar ve sağdan soldan topladığım haber bültenleridir. Evet dostlar, Shiba Coin son zamanlarda en çok yükselen coinler, hatta coinler demeyeyim, coin oldu diyebiliriz arkadaşlar. Yani altcoin'ler açısından bakacak olursak en çok yükselen coin Shiba Coin oldu arkadaşlar. üç katından fazla bir artışa imza attı diyebiliriz. Yani Shiba'dan böyle bir şey bekliyordum ben, zaten önceki videolarımda da söylemiştim ve şu anda da yüzde on üçlük bir artış oranı var arkadaşlar. Tabii ki de bizim için önemli olan son dört saatlik grafik olacak arkadaşlar. Şimdi dostlar, gördüğümüz gibi en tepeye bakacak olursak en yüksek fiyatı iki yüz yetmiş beş seviyesine kadar çıkmış arkadaşlar. En düşük fiyatı yani bugün içerisinde oluyor. E, yirmi iki seviyesine kadar gerilemiş, yirmi yedi seviyesine kadar da çıkmış arkadaşlar. Ve şu anda bulunduğu fiyat arkadaşlar yirmi altı seviyesinde. <coughs> Pardon. E, şu anda da arkadaşlar yaklaşık yüzde on üçlük bir artış oranı içerisinde de ilerliyor. E, bu arada şunu da belirtmek istiyorum ki sesim kötü gelebilir. Biraz hastayım, onun için kusura bakmayın. Arada da öksürüyor olabilirim. Yani size rahatsızlık veriyorsam kusura bakmayın arkadaşlar. Her neyse, şimdi e, son alım satım şeylerine bakacak olursak arkadaşlar burada güzel bir alım gerçekleşmiş. Daire için aldığım noktalarda güzel alımlar gerçekleşmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani son şeyde de, son periyotta da güzel bir alım gerçekleşmiş. Yani şurada da ufak bir alım olmuş diyebiliriz. Ancak en güzel alımlar arkadaşlar şu seviyede ve bu seviyede olmuş. Ve şu anda az bir şey burada olmuş ancak birazcık satış yemiş arkadaşlar. üç adet daire için aldığımız noktada birinci sırada burada en güzel alım gelmiş. İkinci sırada burada ve üçüncü olarak da son, son periyodunda ufak bir alım gelmiş diyebiliriz arkadaşlar. Tabii bu alımları kim yapıyor diye soracaksanız, hani insanlar salak mı, neden yüksekten alıyor diye konuşuyor olacaksınız arkadaşlar. Yani piyasa artık buradan düşmeyecek gibi gözüküyor. Yani bizim analizlerimize göre arkadaşlar Bitcoin artık elli bin doların altına düşmeyecek. En azından elli, hatta elli beş bin doların altına bile inmeyeceği söyleniyor arkadaşlar. Yani açıkçası benim de görüşümce elli beş bin dolara kadar inebilir ancak elli bin doların altına inmeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ve güzel bir pump gelecek. Bence güzel bir yükseliş gelecek ve seksen bin doların da üzerine tırmanacağına inanıyorum. En azından iki bin yirmi iki yılı içerisinde Bitcoin arkadaşlar yüz bin dolar seviyesinde görebileceğimize inanıyorum. Shiba Coin'i de arkadaşlar e, tabii ki yanındaki sıfır atmasına birazcık daha zaman var. Hani bayağı e, uğraş gelmesi gerekiyor. Ve şu anda Shiba Coin'e balinalar ayakta tuttu. Yani balinalar ayakta tutuyor. Bunu net bir ağızdan söyleyebiliriz arkadaşlar. Şu anda alımları balinalar yapıyor. Yani şu anda burada gördüğünüz büyük alımlar sizin se-, senin benim yapabileceğim alımlar değil arkadaşlar. Şu alımları görüyorsunuz zaten daire için aldığım yerleri. İnanılmaz bir mum ışığı oynaması var arkadaşlar. Yani bir anda toplu alım giriliyor ve bir anda toplu satış çıkılıyor arkadaşlar. Yani bir alınıyor bir çıkılıyor. Yani balinalar karına kar katmaya çalışıyor arkadaşlar. E, al sat yaparak en azından Shiba Coin'e karına kar katıyorlar. Bunu da şimdiden söyleyelim. E, açıkçası sene sonu için Shiba Coin'de şöyle bir hedefim var. Yani şunu söylemek istiyorum ki şu sıfırı da atmasını temelli ediyoruz. Tabii ki de, e, bu sıfırı atması biraz zor arkadaşlar. Ne-, neden mi zor? Balinalar çok tehlikelidir arkadaşlar. Yani balinalar öyle bir balinadır ki sizi yem, yani yutabilirler arkadaşlar. Bir bakarsınız Shiba Coin'i indirirler ve sizin, e, panik satışı yapmanızı isterler. Siz panik satışı yaptıktan sonra bir bakarsınız sizin o sattıklarınızı bir alırlar sizin elinizden ve bir bakarsınız Shiba Coin bir anda yükselmiş, hani uzaya çıkmış. İnanılmaz bir şey değil mi arkadaşlar bu? O yüzden, e, piyasada sabırlı olan her zaman kazanmıştır. Ne panik satışı yapın ne de çok fazla hani, e, sizi teşvik edecek paralara gelmeden, hani işte beş bin liranız var, aa o beş bin lira işte beş yüz lira artmış, bin lira artmış, hemen satayım. Yani erken satış yapmadan bu piyasada, e, ayakta durabilirsiniz arkadaşlar. Yani balinalara karşı en azından, e, ayakta direnç gösterebilirsiniz. Yani erken satış yapmamak önemli. Sabır çok önemli. Hani siz sattınız, balinalar sizin sattıklarınızı topladı ve bir anda patlattı. Baktınız oha dediniz, hani keşke bıraksaydım. E, benim param şu anda iki katı üç katı yapmış olurdu diyebilirsiniz. Yani pişman olmamak için ne çok erken satış yapın ne de hani çok geç kalın arkadaşlar. Tam ortasını tutturursanız her zaman bu piyasada kazanan siz olacaksınız. Bunu da şimdiden söyleyeyim. <clears throat> Yani açıkçası Shiba Coin şu anda iyi ilerliyor diyebiliriz. Ancak bu ilerlemesinin altında her zaman söylediğimiz gibi arkadaşlar, e, balinalar bulunmakta. Yani şu anda daire içerisinde aldığım noktalardan çok daha iyi anlamanız gerekiyor. Hatta direktmen silelim arkadaşlar. Bakın sildim. Sadece ve sadece ok işaretiyle çekeceğim. Şu seviyeleri görüyor musunuz? İnanılmaz alım seviyesi. Hatta bütün şeyleri silelim buradan. Sizin kafanız daha iyi karışmasın. E şu seviyeler, mum ışıkları, yeşil yanan mum ışıkları <clears throat> İnanılmaz artış seviyeleri arkadaşlar son zamanda da. Yani şu anda ben video çekerken ki son şeyde de bir alım gelmiş. Ancak bu alımlar şu anda öyle aman aman yüksek bir alımlar değil. Ancak sizin benim yapamayacağım alımlar dostum. Yani alımlar olduğu için en azından, e, şu anlık pek fazla da bir, e, düşüş gelecek diyemiyoruz arkadaşlar. Yani en fazla düşeceği yirmi seviyesine kadar inebilir.
Yani yirmi seviyesinde de altına inerse arkadaşlar bence artık şu yanındaki sıfır var diye şu iki yazan yere sıfır diye arkadaşlar o sıfırı bir daha hiç geri almamak üzere şutladığına inanıyorum ve bir daha o sıfırın gelmeyeceğine açıkçası ben inanıyorum arkadaşlar ve eminim ki o sıfır da gelmeyecek. Hatta o sıfırda geçtik. E, yanındaki sıfırı da biz şutlayacağız arkadaşlar. Artık bu yanındaki sıfır yerine orada en düşük bir başlayacak ve en yüksek dokuza kadar gidecek arkadaşlar. dokuzdan sonra diğer sıfır, diğer sıfırdan sonra diğer sıfır derken bir bakmışız Shiba Coin bir dolara yaklaşmış <laughs> dermişiz arkadaşlar. bir dolar olması tabii ki de şu anda kısa vadede imkansız bir durum denebilir. Her ne kadar balina alımı olsa da, her ne kadar Elon Musk destek de çıksa, hani Alibaba işte Vitalik Buterin, hani kim toplanırsa toplansın şu anki arzıyla bir dolara çıkması yani imkansızın ötesinde, ancak imkansız diye de bir şey yoktur. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım arkadaşlar. Tabii ki de böyle bir şey olmaz. Yani olmaz da olabilir <laughs> arkadaşlar. Yani Elon Musk'ın ne yapacağı hiç belli olmaz. Bir bakarsanız tüm servetini bir anda basar. Tabii ki böyle bir şey imkansız denebilir arkadaşlar. Ancak Elon Musk'ı sinirlendirmeyin. Her an her şeyi yapabilir arkadaşlar. Bildiğiniz gibi son zamanlarda da suskun kalmıştı. Ancak attığı bir tweet var. Hemen size onu da göstermek istiyorum. O tweet'i de gösterelim arkadaşlar hatta size direkt. Favoriler kısmından Elon Musk'ın attığı tweet'e bakacak olursak arkadaşlar. Bu tweet'i Shiba Coin için attı diye yorumlayan insanlar oldu. Yani açıkçası ben ne için attığını tam bilmiyorum. Ancak başlığa Elon Musk Shiba Coin tweet'i atmış diye yazmak istiyorum. Ee, ancak Shiba için mi attı? Başka coin için mi attı? Yoksa tamamen kripto para borsası için mi attı? Yani alım yapacağını söylemiş arkadaşlar. Yani Elon Musk şu anda tavşan çizmiş gibi. Hani tavşan diyelim. Tavşan Elon Musk arkadaşlar ve roketi saldım diyor. Yani yatırım yaptım diyor arkadaşlar bize kısacası böyle bir e, şey veriyor diyebiliriz. Hani alın siz de alın ki yükseltelim diyor arkadaşlar. Elon Musk en azından bunu söylüyor diyebiliriz ve piyasa şu anda olumlu yönde ilerliyor arkadaşlar. Bitcoin'de bildiğiniz gibi altmış iki bin beş yüz seviyesine kadar e, yükseldi. Evet, yani bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim madem. E, şunu da belirtmek istiyorum ki yüzünü göster, işte ekran kalitesini arttır diyen arkadaşlar var. Dostlar maalesef şu anki onları yapamıyorum. E, imkanlar el vermediği için ancak iki bin yirmi iki yılında bilgisayar almayı düşünüyorum. Ve bilgisayar alınca kamera da alacağım. E, mikrofon da daha güzel olacak. Hani daha iyi yerlere geleceğimize inanıyorum. En azından iki bin yirmi iki yılına kadar böyle devam edeceğiz. Ee, yani mobilden de bir şekilde bir şeyler başardık arkadaşlar. En azından telefondan da YouTuber olunurmuş. Ben bunu öğrendim. Güzel paralar kazandım. E, reklam anlaşmaları olsun. Hani YouTube gelirinde çok fazla bir şey yok ama sponsorluk işte reklam falan devreye girince inanılmaz güzel paralar elde ediliyor arkadaşlar. Yani bunu da size söylemek istedim. Tabii ki videoyu buraya kadar izlemeyecek, yani kimse izlemez büyük ihtimal ama neyse. E, bir videomuzun daha sonuna gelelim tekrardan, kusura bakmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Sizleri çok seviyorum.